Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle EİS Yayınları ders anlatım föyü 12 numaralı föydeyiz. Elektrostatik 2 ile devam ediyoruz. Şimdi ilk olarak elektroskopun tanımından başlayacağız. Elektroskop dediğimiz alet bir cismin yüklü olup olmadığını, yüklü ise hangi cins yüklü olduğunu anlamamızı sağlayan araçlara biz ne diyorduk? Elektroskop diyorduk. Elektroskopun çalışma ilkesi aynı cins yüklerin birbirini itmesi ilkesiyle çalışmaktadır. Nötr iken yaprakları kapalı olan elektroskopun topuzuna yüklü bir cisim dokundurulur ya da yaklaştırılırsa aynı cins yüklenecekleri için birbirlerini ne yaparlar? İterler ve kapaklar, yapraklar açılır. Şimdi şöyle bir topuzumuz vardı. Bakınız yapraklar şu şekildeyken biz bu elektroskopa nötr elektroskop diyoruz. Daha sonra elektroskopumuzu yüklediğimizde, şimdi diyelim eksi yükledik. Yapraklardaki eksi yükler birbirini itecek ve yapraklar ne yaptı? Bakınız açıldı. Yapraklardaki eksi yük miktarı arttıkça birbirlerini ne yaparlar? Daha çok iterler, değil mi? Daha çok açılır. O halde biz elektroskopların yaprakları arasındaki açıklığa baktıkça yük miktarları hakkında ne yaparız? Yorum yaparız. Mesela elimde şöyle K ve L elektroskopları olsun. Arasındaki açı alfa, bu 2 alfa. Şimdi baktığımızda hangi elektroskopun yük miktarı daha fazladırın cevabı ne olacak? L elektroskobunun yük miktarı K'dan fazladır. O halde demek ki biz elektroskopların yaprakları arasındaki açıklığa bakarak yük miktarları hakkında yorum yapabiliyormuşuz. Şimdi elektroskoplarda ise etki ile elektriklenme ve dokunma ile elektriklenme kuralları geçerli olacak. Şimdi bakalım. Yüklü bir elektroskoba, pardon nötr bir elektroskoba yüklü iletken bir cisim dokundurduğumuzda dokunma sonucunda birbirine dokundurduğumuz cisimler nasıl yüklenmek zorundaydı? Zıt. Şimdi bizim elektroskopumuz nötrdü. Nasıl yüklendi? Bakınız nötr elektroskop artı dokundurduğumuz için artı yüklendi. Ve artı artı birbirini ne yaptı? İtti. O zaman bizim yapraklarımız ne yapmış olur? Elektroskopumuzun yaprakları açılmış olur. Daha sonra elektroskopumuza bu sefer ne yapalım? Nötr elektroskopa yüklü bir cisim yaklaştıralım. Şimdi elektroskopumuz nötr bakınız. Yani topuzda neler var? Hem artılar hem eksiler var. Doğru mu? Şimdi o zaman topuzdaki artıları aşağı itecek. O zaman yapraklarda artı fazlalığı olacağı için yapraklar biraz açılır. Şimdi bakınız bana şunu diyebilirsiniz. Hocam hani artılar hareket etmiyordu? Bakınız elektroskop sorularında artı gitti, geldi diyebiliriz. Doğru olduğundan değil ama bu bir çözüm yöntemi olduğu için bunu kullanabiliriz. Bizim için bir sıkıntı olmuyor. Cevapta sıkıntı olmuyor. Şimdi o zaman Topuzdaki nötrdü ya elektroskopumuz. Topuzda hem eksi hem artı vardı. Artılar aşağı giderse bizim topuzumuz nasıl yüklenmiş oldu? Bakın eksi. Yapraklar nasıl yüklenmiş oldu? Artı. Bunlara lütfen dikkat edelim. Daha sonra elektrik yüklü elektroskoba aynı cins bir diyelim ki elektroskopumuz eksi, eksi yüklü elektroskoba eksi yüklü cisim yaklaştırdık. Eksi eksi. Topuzdaki eksileri yapraklara iteceği için yapraklardaki yük miktarı arttığından yaprakların arasındaki açıklık biraz daha artar diyoruz. Peki yüklü elektroskopumuzun topuzuna zıt cins bir cisim yaklaştırırsak, yani elektroskop eksi, yaklaştırdığımız cisim artı. Şimdi yapraklardaki eksileri kendine doğru çekti. Eksi fazlalığından biraz çekti. Yapraklarımız biraz kapanabilir. Ya da bunun yük büyüklüğü, çubuğun yük büyüklüğü o kadar fazladır ki fazla olan bütün eksileri çeker. Şimdi nötr neydi? İçinde hem artı hem eksi vardı. Fazla olan eksilerin hepsini çekerse bizim bu L cismimiz yapraklarım tamamen kapanabilir, nötr olabilir. Şimdi yapraklarımız nasıl? Nötr. Nötrken o kadar fazladır ki L'nin yükü nötrün içinden de eksileri çeker. Nötrün içinden eksileri çekersek ne yüklü olmuş olur? Artı. Yani yapraklar tamamen kapanır, sonra tekrar açılır. Demek ki önce kapanıp sonra açılma için bir kere nasıl yüklü olmaları gerekiyormuş? Zıt yüklü. Tamamen açılıp kapanmalarda ise bakınız yapraklarımız başlangıçta eksiydi. Son durumda yapraklar nasıl yüklendi? Artı. Demek ki yaprağın ne yapması gerekiyormuş? İşaret değiştirmesi gerekiyormuş. Devam edelim. Bu sefer elektrik yüklü elektroskopumuza eksi yüklü cisim, eksi yüklü elektroskop birbirine dokunduralım. Şimdi burada 3 tane farklı durum inceleyeceğiz. Diyelim ki elektroskopla cismin yükü birbirine eşitse ne olabilir? Potansiyelleri de aynıysa değişen bir şey olmaz, değişiklik olmaz. Elektroskopun yük miktarı cisimden fazlaysa, şimdi eksi 5Q eksi 10Q olsun. Elektroskopa fazla dedik. Eksi 10 eksi 5 topladık. Eksi 15. 2'ye böldük. Diyelim özdeş olsun. Potansiyelleri aynı olsun. Eksi 7,5. Ne oldu? Eksi 10'dan eksi 7,5 azaldı. Yani yapraklar biraz kapanır. Tam tersi cisim elektroskoptan büyük olsun. Yani eksi 10 eksi 5Q topladık. 15 2'ye böldük. Eksi 7,5. Eksi 5'ten eksi 7,5 arttı. Yapraklar biraz açılır dedik. Bakınız bunları yorumlamak daha kolay. Hemen değer vererek yorumluyorsunuz. Bu sefer eksi yüklü elektroskopa artı yüklü cisim dokundurduğumuzda yine biraz önce yaptığım gibi yapalım. Elektroskop ve cismin yük miktarları eşit olsun. Yani artı 5Q eksi 5Q. Toplam yük ne oldu? Nötr. O zaman yapraklar tamamen kapanır.
Elektroskop cisimden büyük olsun. Artı 5Q eksi 10Q. Topladık. Eksi 5 böldük. Eksi 2,5. Yani 10'du. Eksi 2,5 oldu. Yapraklar biraz kapanır dedik. Cismin yükü elektroskoptan büyük olsun. Yani artı 10Q eksi 5Q. Topladık artı 5 böldük artı 2,5. Şimdi bakınız neydi? Eksiydi artı oldu. Eksiyken artı olabilmesi için yaprakların önce kapanıp sonra açılması lazım. Yani yapraklar önce kapanır sonra açılır diyoruz. Önce kapanıp sonra açıldığında yapraklarımız ne değiştirecek bir de bakınız işaret değiştirecek demiştik. Şimdi o halde devam ediyoruz. Bakalım. Nötr bir elektroskoba yüklü bir cisim yaklaştırılırsa, şimdi elektroskobumuz nötr. Yüklü bir cisim, artı yüklü cismi yaklaştırdık. Topuzdaki bütün artıları ne yaptı? Buraya itti. Topuzumuz nasıl yüklendi? Eksi. Şimdi şöyle cam fanus, şuradan da topuzdan da bunu topraklayalım. Demiştik ki topraklamanın yapıldığı yer önemli değil demiştik. Doğru mu? Mühim olan neydi burada arkadaşlar? Şöyle yapalım, tekrar çizelim. Şu şekilde ne yapmıştık? Artıyı yaklaştırdık. Yapraklar artı yüklendi, açıldı. Topuz eksi buradan da. Mühim olan topraklamanın nereden yapıldığı değildi. Doğa her zaman istenmeyen yükü nötrlüyordu. Bakınız artı en uzağa bunu itti, yaprakları itti. Yani biz nereyi nötrleyeceğiz? Yaprakları. O zaman son durumda yapraklarımız ne olacak? Nötr. Topuzumuz nasıl yüklenmişti? Eksi yüklendi diyoruz. Devam edecek olursak hemen bir örneğimiz var. ÖSYM sorusu 2011 YGS. Şekildeki özdeş KL elektroskoplarında K'de eksi 6Q, L'de artı 2Q elektrik yükü varken yapraklar arasındaki açıların büyüklüğü sırasıyla teta K, teta L oluyor. Demişti ki konunun başında açılar neyle alakalıydı, neyle orantılıydı? Yük büyüklüğüyle. Yani bu 6Q, teta L ise 2Q ile orantılı. Şimdi bunları iletken bir telle birbirine bağladığımızda özdeş olduklarına göre potansiyelleri eşitleninceye kadar yük alışverişi yapar. Yani toplam yükümüz eksi 4Q, 2'ye böldüğümüzde son durumda eksi 2Q, eksi 2Q olacak. Teta da 2Q ile orantılı. Açıda işaretin önemi yoktu. Büyüklük olarak değerlendiriyorduk. O zaman ne oldu bakınız? K büyük L ile teta birbirine eşit olmuş oldu. O halde doğru cevabım C seçeneği diyorum. Şimdi buraya bakalım. Yapıları özdeş X, Y elektroskopları birbirinin etki alanı dışında olup yüklüdürler ve yaprakları arasındaki açı alfadır. İki elektroskopun topuzları birbirine dokundurup ayrıldığında yaprakları hareket ederek tekrar durgun hale geliyor. Buna göre son durumda X ve Y'nin yaprakları arasındaki açı aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor bize. Şimdi yaprakların arasındaki açı hangisine doğrudur diyor. Diyelim ki bu artı Q, Bu da ne olsun? Artı Q olsun. Şimdi bize diyor ki etki alanı dışındadır ve yapraklar arasındaki açı alfadır. Şimdi bu artı Q, bu da eksi Q olduğunda bunları birbirine dokundurduğumuzda toplam yük sıfır olacak ve yapraklar nötrlenecek, kapalı olacak değil mi? Tekrar durgun hale geliyor. Şu an aralarındaki açı kaç derece olacak? 0 derece olacak. İkisinin arasındaki açı kaç derecedir diyor bize, Adana olarak bulduk. Devam edelim bakalım. Coulomb kuvveti. Şimdi yüklü cisimler birbirlerine itme ve çekme kuvveti uygularlar. Yüklü cisimlerin birbirlerine uyguladıkları bu itme ve çekme kuvvetine elektriksel kuvvet yani Coulomb kuvveti diyoruz. Coulomb kuvveti dediğimiz şey işte zıt yükler birbirini çekerken aynı yükler birbirlerine itme kuvveti uyguluyordu. Kuvvet vektörel bir büyüklüktü. Cisimlerin bu birbirlerine uyguladıkları itme ve çekme kuvvetlerinin büyüklükleri birbirine eşittir diyorduk. Bu formülümüz de F eşittir K çarpı yüklerin çarpımı ile doğru orantılı, aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılı idi. K dediğimiz şey Coulomb sabitiydi. Boşlukta ve havada yaklaşık olarak 9 çarpı 10 üzeri 9 şeklinde bize verilir. K dediğimiz şey 1 bölü 4 pi epsilon 0. Epsilon dediğimiz şey havanın dielektrik geçirgenliği idi. Havanın dielektrik geçirgenliği. Boşluğun ve havanın yaklaşık olarak birbirine eşit kabul edilir ve boşluk ve havanın dielektrik geçirgenliği en küçüktür. Hava hariç mesela su ortamına koyduk, cam ortamına koyduk, hangi ortama koyarsak koyalım epsilonumuz hep ne yapacak? Artacak. Bunu biliyoruz. Şimdi o zaman hemen bir soru yapalım. Diyor ki R yarıçaplı iletken K ve L kürelerinin yükleri sırasıyla artı Q ve artı 5Q'dur. Aralarındaki uzaklık D iken K'nin L'ye uyguladığı. Aynı kuvvetli oldu, aynı işaretli olduğuna göre aynı cins yükler birbirini itiyordu. Bakın K'nin L'ye uyguladığı buna 5F diyor. Küreler birbirine dokundurup ayrılır. Uzaklık A'da D yapılırsa ne olur diye sormuş. Şimdi 5F eşittir K çarpı yüklerin çarpımı bölü aradaki uzaklığın karesi, 5'ler gitti. F eşittir K Q kare bölü D kare. Bu burada dursun. Şimdi diyor ki bunları birbirine dokundurup ayıralım. Bunları birbirine dokundurup ayırdığımızda bir önceki föyde anlattık. Özdeş olduklarına göre toplam yükü nasıl paylaşacaklar? Eşit paylaşacaklar. Evet, yazdıklarımız gitti. Şimdi şuna 5F demiştik. Neydi? K çarpı 5Q kare bölü D kareden şöyle hemen yapalım. F dediğimiz buydu. KQ kare bölü D kare. Şimdi toplam yükümüz artı Q artı 5Q, toplam yükümüz 6Q. Bunu nasıl paylaşacaklar dedik?
Eşit çünkü özdeşler. Artı 3Q artı 3Q. Şimdi bunlar yine birbirlerine bir itme kuvveti uygulayacaklar. F üstü eşittir K çarpı yüklerin çarpımı bölü D kare. Şimdi sabitleri görmezden gelirsek biz 1'e F demiştik. Doğru mu? Elimizde ne var? 9 kaç F'tir? Ne oldu? Biz buradan F üssünü 9F bulmuş olduk. Doğru cevabım B seçeneği oldu. Bakalım sırada örnek 4. Bunun benzerini nerede çözdük? Bir önceki föyde vardı ÖSYM sınav sorusu olarak. Mert kuru saçlarına ebonit tarağı sürterek negatif olarak yüklüyor ve elektrikçe nötr olan dikdörtgen alüminyum folyoya dokundurulduğunda folyonun şekildeki gibi düşeyde tarağa temas ederek havada asılı kaldığını görmektedir. Alüminyum folyonun dokunduğu yere yakın kısımdaki yükleri uyguladığı kuvvetin büyüklüğü F1, alt kısımdakileri uyguladığı F2. Alüminyum folyonun ağırlığı G olduğuna göre kesinlikle doğrudur. Şimdi yukarıya doğru F1, şuraları nasıl yükledik? Artı, eksiler alta gitti. Aşağı doğru da ne var? Alüminyum folyonun ağırlığı var. Şimdi bakınız, yukarı doğru kuvvet büyük olsun ki F2 ile G'yi taşıyabilsin. O zaman F1 büyüktür F2 artı G. Yani doğru cevap seçeneğimiz E olmuş oldu. Sıradaki örnek 5. Arkadaşlar örnek 5 güzel bir örnek olmuş. Böyle işaretleyelim. Dikkatli bakınız buna. Şimdi diyor ki sürtünmesiz yalıtkan masa üzerinde özdeş XY yaylarına yalıtkan ve yükleri artı Q eksi Q olan özdeş küreler normal boyundaki yaylara şekildeki gibi bağlanıyor. Küreler serbest bırakıldıktan bir süre sonra. Şimdi bakınız bu bir ip olsaydı ip esnemeyen olacaktı. Yani bunlar birbirini ittiğinde ipin uzunluğu değişmeyecekti. Çünkü ip esnemiyor ama burada bir yay var. Bunlar birbirini ittiğinde bunların arasındaki uzaklık yayın özelliğinden dolayı gitgide artacak. Şimdi F eşittir neydi? K çarpı Q1 Q2 bölü D kareydi. Şimdi normalde F olacaktı bunların birbirine uyguladı ama gitgide bu uzaklık arttığı için F kuvvetimiz azalacak. Yani beklediğimden daha küçük bir F değeri olacak. Şimdi bunlar ne kuvvet uyguluyor birbirlerine? Çekme kuvveti uyguluyorlar. Bu yay yine esnediği için bu kuvvet gitgide azalacak. Kuvvet azalırsa, pardon kuvvet diyorum, uzaklık azalacak. Uzaklık azalırsa da kuvvet beklediğimden daha büyük olacak. Şimdi bakalım. X ve Y yaylarındaki kuvvetler eşit büyüklüktedir. Hayır değil. X yayında oluşan kuvvetin şiddeti Y'ninkinden küçüktür. Evet, Y'deki daha büyük olacak dedik. Doğru. X yayının boyundaki değişim Y'deki ile eşittir. Şimdi biz yaylardaki boylarındaki uzama ve kısalmayı F eşittir Kx'ten buluyoruz. Bunların F'leri farklıysa F'leri farklıysa X'leri de farklı olmak zorunda. Doğru cevabım B seçeneği oldu.
Örnek 6. Eşit miktarda pozitif elektrik yüklü, yani bunların hepsine artı Q diyelim. Şu şekilde yerleştirildiğinde Y ve Z tarafından X'e uygulanan elektriksel kuvvet 5'miş. Şimdi bakınız. Artı artı Z X'i iter. F, Z, X. Artı artı Y de X'i iter. F, Y, X. İkisi de aynı yönlü olduğuna göre toplarız. Çünkü vektörelde F, Z, X'i topladık. Ne yapıyormuş? 5F yapıyormuş. Şimdi bakalım. F, Y, X. Şuradayız. Aradaki uzaklık 2D. K, Q kare bölü 4D kare artı şurayı yapıyorum. K, Q kare bölü D kare eşittir 5F. Şimdi ne yapalım? Şurada şunu 4 ile payda eşitlersek 5K Q kare bölü 4D kare eşittir 5F. 5'ler gitti. F dediğim şey K Q kare bölü 4D kareymiş. Şimdi bu sorunun verileniydi. Sonra dedik ortamdan Z'yi alırsak alalım. X'e uygulanan elektriksel Z cismi alınırsa şimdi o zaman şunu soruyor. Neydi? F üssü eşittir K Q kare bölü D kare. Şimdi bakınız biz 1 bölü 4. Şimdi şununla şunu kıyasladığımızda bu bunun kaç katı olmuş oldu? 4 katı. Demek ki F üssü 4F imiş. Doğru cevabım B seçeneği oldu. Elektriksel alan. Şimdi elektriksel alan dediğimiz şey ise neydi? Birim yüke etki eden elektriksel kuvvete elektrik alan denir diyoruz. Vektörel bir nicelik E ile gösterdik. Elektriksel alanın yönü elektriksel kuvvetin yönü ile aynıdır. Yükü Q olan noktasal bir yükün kendisinden D kadar uzakta. Şimdi bakınız hemen artı 1 birim yüklemiş. Artı artıyı ne yaptı bakınız? İtti. O zaman K çarpı Q çarpı 1 bölü D kare. Ama ne dedik? Bu kuvvet birim yüke etki ediyorsa buna elektriksel kuvvet değil elektriksel alan diyoruz dedik. K Q bölü D kare şeklinde gösterdik. Şimdi artı Q verilen noktaya artı 1 yerleştirdik. Artı artı bakınız itti. Elektriksel kuvvetle aynı yönlüydü. Buraya artı 1'i yerleştirdik. Eksi ne yaptı? Çekti. Elektrik alan elektriksel kuvvetle aynı yönlü olmuş oldu. Elektrik alan sorularında sorulan noktaya artı 1'i yerleştirip soruları çözüyoruz. Şimdi tanımdan da anlaşıldığı gibi elektriksel alan yerine birim yüke etki eden elektriksel kuvvet de diyebiliriz. Buradan kuvvet eşittir <clears throat> Q çarpı E eşitliği yapacağız ki bunu 11 elektrikte paralel levhalarda da çok sık kullanıyoruz. <coughs> Devam edelim örnek 7'miz. Diyor ki örnek 7'de eşit bölmeli yalıtkan yatay düzlemde artı Q'nun burada oluşturduğu elektrik alanının büyüklüğü E ise büyük artı Q ile küçük artı Q arasındaki elektriksel kuvvet kaç E'dir? Şimdi o zaman önce buna bakalım. E dediğimiz şey K Q bölü aradaki uzaklık 2D'nin karesi 4D kare. Şimdi bu 4'ü buraya gönderirsek 4E eşittir K Q bölü D kare oldu. Bu burada dursun diyoruz. Daha sonra şimdi bunların birbirlerine uyguladıklarını yazalım. F eşittir K büyük Q küçük Q bölü D kare. Şimdi biz burada şu K büyük Q küçük Q bölü D kareye yukarıda ne olarak bulduk? 4E olarak bulduk. O zaman 4E çarpı Q. Kaç EQ'dur diyor? 4 olarak bulduk. Doğru cevabım C seçeneği olmuş oldu. Şimdi elektrik alan çizgileri. Elektrik alan çizgilerini biliyorsunuz ki yüklü cisimlerin etrafında oluşan elektrik alan çizgilerle temsil edilir. Elektrik alan çizgileri her zaman bakın artı yükten dışarı, eksi yükten de nereye doğru olacaktı? İçeri doğru olacaktı. Elektrik alan çizgileri artıdan nereye doğrudur? Bakınız her zaman eksiye, artıdan eksiye, artıdan eksiye, artı yükten dışarı, eksi yükten içeri şeklindedir. Elektrik alan çizgileri bakın hiçbir zaman birbirlerini kesmezler. Bakın artıdan dışarıya, burada da ne oldu? Hepsi eksiden dışarı. İşte burada şu tam çizgiye bakınız orta noktaya elektrik alan, hiçbir elektrik alan çizgisi isabet etmediği için oradaki elektrik alanın şiddetine 0 diyeceğiz. Elektrik alan çizgilerinin sık olduğu yerlerde elektrik alan şiddetli, seyrek olduğu yerlerde ise elektrik alan için zayıftır diyeceğiz. Ve örneğimize bakalım. Sürtünmesiz yatay düzlemde tutulan KLM kürelerinin arasındaki elektrik alan çizgileri verilmiştir. Buna göre küreler aynı anda serbest bırakılırsa hangileri P yönünde hareket eder diyor. Şimdi bakınız artı yükten nereye doğruydu? Dışarı, eksi yükten içeri. Bakın içeri. Demek ki K neymiş? Eksi. Bakın içeri. L neymiş? Eksi. Dışarı bu neymiş? Artı. Şimdi eksi eksi birbirlerini iterler. Artı eksi birbirlerini çekerler. Hangileri ok yönünde hareket eder diyor. Bakıyorum. K ile M ok yönünde hareket eder. Doğru cevabım E seçeneği. Örnek 9'a geldiğimizde küçük ve R yarıçaplı ABC kürelerinin arasındaki elektrik alan çizgileri şekildeki gibidir. Hangisi yanlıştır? Şimdi bir kere elektrik alan artıdan eksiye doğruydu. O zaman burası artı, buraya eksi diyebiliriz. Bu da ne olur? Eksi ama tam tersi de olabilir. Artı, artı, bu eksi de olabilir. Bakalım.
A ve B küreleri yük. Evet, bu kesinlikle yükleri zıt işaretli olacak. B ve C küreleri yük işareti kesinlikle aynı olacak. A ve C kürelerinin evet biri eksi iken artı, diğer artı iken eksi, sürekli zıt olacak, doğru. K noktasındaki elektrik alan sıfır olabilir. Hayır, bakınız K noktasından bir elektrik alan çizgisi geçiyor, sıfır olamaz. L noktasında evet buraya hiçbir şekilde yüklerin büyüklükleri eşit, aradaki uzaklıklar eşitse L noktasındaki elektrik alan sıfır olabilir. Doğru cevap seçeneğimiz D olmuş oldu. Evet, şimdi etkinliğimize bakalım. Diyor ki elektrik yüklü K küresi nötr ve iletken L levhasına yakın tutulduğunda elektrik alan çizgileri. Şimdi bakınız içeri kimden içeriyeydi? Şöyle yapacak olursak eksi yükten. Demek ki bu eksi. O zaman buralar ne olmak zorunda? Artı. Buralar ne oldu? Eksi. Şimdi bakalım. X noktasının elektrik alan yönü S'deki ile aynı mıdır? Elektrik alan çizgileri artıdan eksiye doğruydu. Bu tarafa doğruydu. O zaman buradaki elektrik alan çizgileri buraya teğet olacak. S ile aynı yönlü mü? Hayır değil. Y noktasındaki elektrik alan S'deki ile zıt yönde midir? Şimdi artıdan eksiye. Evet, S'deki ile zıt yönlü oldu. Doğru. Levhanın M yüzeyi artı yüklü müdür? Evet, gösterdik. Z noktasındaki elektrik alan S'deki ile aynı yönlüdür. Şimdi eksiden nereye doğruydu? Bakıyorum içeriye doğruydu. S'deki ile zıt yönlü. O zaman buna da ne demiş olduk? Hayır demiş olduk. Şimdi ödev testlerden şöyle yine bir iki tane soru seçelim bakalım arkadaşlar. Şimdi ödev testi 1 numaralı soruya bakalım. X ve Y elektroskopları arasında tutulan artı işaretli elektrik yüküne sahip K cismi tutulmaktayken yapraklar şekildeki gibi alfa ve teta'yadır. K cismi ok yönünde bir miktar hareket ettirildiğinde her iki elektroskopun yaprakları arasındaki açıklık biraz daha artmaktadır. İkisininki de artıyormuş. Buna göre hangileri doğrudur diyor bize. Şimdi bakınız bu bu tarafa doğru yaklaştığında artı artı. O zaman elektroskopumuz artı yüklü olsun ki topuzdaki artıları buraya itsin ve yapraklar açılsın. Tamam. O zaman X elektroskobu artı yüklüdür. Şimdi buraya geldiğimizde Y elektroskobu eksi yüklü ise, şimdi bu cisim elektroskoba ne kadar yakınsa artıya o kadar çok eksi tutar. Bu cisim elektroskoptan uzaklaştıkça tuttuğu eksileri artık tutamayacak, mesafe artıyor. Ve tuttuğu eksiler nereye gidecek? Aşağı doğru. Aşağıdaki eksi miktarı da arttığı için yapraklar biraz daha açılır. Y elektroskobu nötrdür, o zaman yanlış oldu. Doğru cevabımız Denizli seçeneği 1 ve 2 diyoruz.
Bakalım şimdi ise uygulama testine geçiyorum arkadaşlar. Uygulama testinden de 1 numaralı soruyu çözelim. Elektrik yükleri eksi 3Q ve eksi Q olan iletken ve özdeş KL küreleri eşit uzunluktaki iple tavana asıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. Küreler birbirine dokundurulup serbest bırakıldığında tekrar dengeye geldiklerinde elektriksel kuvvetin büyüklüğü F ve D mesafesi için ne söylenir? Şimdi ilk durumda F K çarpı yüklerin çarpımı 3Q çarpı 3Q yani 3Q kare ile orantılı. Bunları birbirine dokundurduğumuzda özdeş olduklarına göre toplam yükümüz eksi 4Q'yu eşit paylaşırlar. Eksi 2Q eksi 2Q. F üssü ise bu sefer eksi 2 ile eksi 2'yi çarptık. 4Q kare ile orantılı olacak. Yani benim elektriksel kuvvetim ne yapmış oldu arkadaşlar? Artmış oldu. Elektriksel kuvvet artarsa bunlar birbirlerini daha çok itecekleri için D mesafesi de artar diyoruz. Doğru cevabımız ne olmuş oldu? B seçeneği olmuş oldu. Uygulamada 2 numaralı soruya bakalım. Yüksüz iletken 1 ve 2 küreleri birbirine dokunacak şekilde duruyorken artı yüklü metal küre şekil 1'deki gibi dokundurulmadan yaklaştırılıyor. Daha sonra bu iki küre yalıtkan sapından tutularak birbirinden ayrılıp bir küresi yüksüz K'ya topuzuna dokundurulurken iki küresi yüksüzle topuzuna yaklaştırılıyor. Buna göre yüklerinin yaprakların işaretini soruyor. Şimdi şöyle bütün olarak kabul ettiğimizde etkiyle elektriklenme olacak. Şöyle burada 1, şurada 2 var. Artıyı yaklaştırdık. Şimdi artıyı yaklaştırdık. O zaman bu eksiler burada, artılar burada. Etkiyle elektriklenme. Yani bizim birimiz eksi yüklendi. 2 numaramız ise artı yüklendi. Şu an elektroskoplar nasıl? Yüksüz. Evet, yüksüz, nötr. Şimdi o zaman eksi dokunma ile ne yapacak? Toplam yükü paylaşacaklar. Elektroskopta cisim de eksi yüklenecek. Yani elektroskopumuz, K elektroskopumuz eksi yüklenir diyeceğiz. Daha sonra L'ye bakalım. Şimdi nötr. Topuzun içinde artılar ve eksiler var. Topuzdaki artıları ne yaptı? Yapraklara itti. Yapraklarımız nasıl yüklenmiş oldu? Artı. Zaten bize yaprakları soruyordu. Doğru cevabım A seçeneği olmuş oldu. Ve şimdi ne yapalım? Şöyle son adıma geçelim. Son adımda kimi çözelim? Şöyle geldik mi? Geldik. Hadi son adımda 3 numaralı soruyu çözelim. Okuyalım. Şekil 1'deki yarıçapları R, kütleleri M ve net yükleri artı Q eksi Q olan K ve L iletken küreleri. Şekil 2'deki yarıçapları R, kütleleri M ve yüzeylerindeki düzgün olarak dağılmış net yükleri artı Q eksi Q olan yalıtkan. Şimdi bakınız şu sistem yalıtkanmış.
Dengede kalıyorlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? D1 eşit D2 olur. Çünkü KM kürelerinin yükleri birbirine eşitse L ve N'nin Q yükleri birbirine eşittir. Şimdi bakalım hangisi doğrudur diyor. Şimdi burası iletken sistem, burası yalıtkan sistem. Şimdi iletkenlerin yüzeylerindeki yükler hareket halindeydi, eksi yükler. Şimdi bunlar birbirlerine yaklaştıkça, şimdi normalde homojen olarak dağılıyordu ya bakınız eksi yükler. Ama yaklaştıkça buradaki eksiler buraya gelmeye başlayacak. Doğru mu? Yani buradaki eksiler buraya gelmeye başlayınca bunların yaklaştıkları için şuralardaki yük büyüklükleri daha fazla olacak. Doğal olaraktan bunların birbirine uyguladığı kuvvet, yani birinci sistem FKL FMN'den büyük olmak zorunda. Tamam mıyız? Sebebi neydi? Çünkü iletkenlerde serbest yükler olduğu için yükler yaklaştıkça çekimin olduğu yöne doğru yükler toplanacak ve kuvvet yük büyüklüğü artacak. Şimdi o zaman bakalım. Şimdi bunların yük büyüklükleriyle alakalı şey yapmıştır. Bakalım bizim elimize göre daha fazla uygulayacağına göre D1 daha küçük olacak. Yani D2 bir kere D1'den büyük olacak. Bakıyorum var mı böyle bir şık var. D2 büyük D1 olur. Çünkü K ve L kürelerinde yükler birbirine yaklaşmıştır. Bakın anlattığım doğru cevabı burada buldum. Cevabım C seçeneği oldu. Bir sonraki föyde görüşmek üzere.